Selamünaleyküm arkadaşlar. Kasayı yeniledim. Üzerine interneti bağladım. Aygalar, bugün işte istediğiniz gün geldi. Bugün istediğiniz gün yapacağım. Burada bilgisayarı çökertmeden Minecraft oynama geldi. Bu bilgisayardan ilk önce şeyi indirmemiz lazım. Abi şurada yan ekran var, bak bir göstereyim. Dur. Aa bak. Bak şöyle bir yan ekran var. Ondan yönetiyorum. Ananı! Ananı! Abi ekran bir anda yeşil olup gitti. Abi! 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 Abi dur yapma. Abi bilgisayarımı çökertme. Tamam. Bak sizin için bilgisayardan Minecraft sürümü indiriyorum. Hayır hayır hayır, hayır tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam. Kamerayı nereden aldığımı biliyorsunuz. Bak oğlum size söz vermiştim. 31 aydır çekemedim. Ama çünkü kasa bozuktu kanka. Launcher. Abi. Bak şu an yayında. Az önce bak şu an ekranda bir şey çıktı. Şöyle. Launcher. Ben buradan bir siteden çıkayım. Devam. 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 Yüklemeye hazır. Devam. Abi bak. Canlı yayın yapmam yasaklandı. Yemin ederim yasaklandı oğlum. Yemin ederim yasaklandı. Yemin ederim yasaklandı kanka. Yemin ederim yasaklandı. Öyle diyorum. Abi ben öyle bir şey kurdum ki. Bak kamera sizin için bak burada. Bak burada da kamera var. Tamam. Install. Java'yı kuruyoruz kanka. Java. Işığı biraz mor mu yapsak be? Mor olsun ışık ha. Lan. Heh, tamam. İyi şu an değil mi? Kapatayım ışığı. Kapat demişsiniz. Abi zaten ışık açık burada. Tamam, close. Tamamlandı. Abi bak burada da yayın şeyi açık kanka. Tamam bunu geç. Tamam geç. Bak şöyle yeni kurulmuş bir dosyamız var. Buradan da çık. Heh. Bak ana yol bilgisayarı sıfırladığım için böyle aga. Ya bilgisayarı sıfırladım oğlum ya. Yazık be. Yazık be. Bilgisayar çöktüğü için o böyle o freaking man shit.
Fucking man. Fake it. Fake. Fucking man fake. Abi giriyor. Abi bizim kral giriyor. Abi bizim kral giriyor. Oyuncu kartı taktığım için çalıştırıyor şu an. i3 aslında bilgisayarın. i7 işlemci taktık. i3 yazıyor orada altta. Bak göstereyim. Bak monitörün adı Rampage. Bunun adı da Samsung. Bak bu şu monitör bozuk olduğu için ben bunu aldım. Öbür monitörü satacağım aga ya. Ya öyle kötü ki. Tamam tamam. Kur. Hayır dur. Geç. Sürüm oluştur. Bak kafadan atacağım. Bu arada benim numaram değil. Bir sabah gel. Mere. Dur lan. Cer yazacağız. Kir. Abi kir yazdım. Ha, şu an kir çıktı bir sürü. Tamam abi biraz yavaş bilgisayar ama. Oğlum ben ne yapayım? Ne yapayım oğlum? Mouse'u mu hızlandırayım? Al bak şimdi hızlandı. Al. Al bak. Gergin uykularda öldün gecelerden bir sabah gelecek. Müzik açayım mı? GTA indirim mi lan bu bilgisayara? GTA indireceğim. Bak sizin için GTA indiririm ama. Tamam mı? Yok havasını. Ama modun adı Vehicles. Tamam gönder. Bak işte bu mod abi. Abi ben yanlış görmüşüm o sırada. Bak. Tamamdır. Tamamdır. Hesap. Okey. Kullanıcı adı. Ne koyayım? Ne koyayım? Pro O Yiğit. Dur. Yiğit. Tamam ekle. Ekle. Fucking man. Fucking man. Fucking man. Yine de oyunu başlatmaya devam edin dedim. Agalar oyun açılıyor. Oyun. Ya ben işi açacağım.
Bir git. Tamam, buradan çık. Şu abi yavaş oluyor. O yüzden bekle. Bekle. Ve saman stüdyo modu. Stüdyo modu oğlum. Ayarlara girme. Stüdyo modu. Bak oğlum, sanal kamera falan yok. Abi geçiş. Geçiş. Kaynakları çoğalt. Korona. Oo, huhu. Abi gidip geliyor, gidip geliyor. Eğlenceli. Kaldır. Lan! Lan monitörüm gitti. Alo, kayıtta mıyız? Lan ekle. Karanlığa geç. Tam karanlığa geç ekledim. Oluyor, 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 oluyor. Oluyor kanka. Bak ses araçlarını göstereyim kanka. Ses araçları burada bak. Bak. Bu da var. Bak gördün mü? Ses gitti. Shut up. Korna sesiymiş. Oğlum bir anda korktum lan. Korna sesiymiş. Ya bir anda korna sesi mi çalınır abi? Müzik açacağım. Müzik açacağım, eğlenemiyorum. Yok oğlum yok, bir şey araştırmıyorum. Ya çok oğlum, hemen sil. Oğlum bir şey sileceğim. Vatan tahını. Abi batan tahını. Bak batan tağı. Tut gibi bir
Bugün dünyanın en saçma oyununu oynuyoruz. Şimdi gelin lan, gel lan, gel lan, gel. Abi ne, ondan hasar yemedi. Ya sen oldu.
Gibi adam ya. Shut the Abi bütün sesleri kıstım. Bütün sesleri kıstım. Bir şey yapacağım. Onu ne satayım? Ya oğlum ben de bir şey sandım. Oğlum. F12 mi çalışıyor? Lan. Heh. Abi ekran gitti heh. Tamam abi. Dünya oluştur. Yeni dünyamızın adı YGT. Tamam. Oyun daha fazla dünya tipi. Özelleştir. Tamam.
Oğlum bak dümdüz, tamam. Tamam de. Bak şimdi abi. Yeni dünya oluştur. Abi sizde ekran gitti değil mi? Bak abi açtık, şu an oyun açılıyor. Oğlum oğlum. Burası bak, şu ekran yayın ekranı, bu ekran gitmezse sevinirim. Bak monitör direkt arıza verirse o zaman bittik kanka. Zaten bitmiş oldu. Ekranları yarıma gitti. Bombalar gidiyor. Oha oha oğlum oğlum kasma oğlum. Kasıyor bazen, kasıyor. Sen ne diyorsun oğlum? <laughs> Görünüm işte. Tamam. Görüntü ayarları. Parlaklık parlak. Tamam. Tamam. Abi çok iyi. Çok iyi. Dur. Monitörü arttırayım. Menü. Abi şu an siz benim o şu an ayarladığım ekranı görmüyorsunuz. Ses ayarı. Bir seçeneği değil. Model ekran. Tam ekran. Sistem bilgi. Tamam. Oldu. Kanka sen git. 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 Oğlum ekranda gözüküyor. Ya göstereyim mi? Oğlum yeni kamera aldım. Hala iyi göremiyorum. Tıklayınca gidiyor muydu gerçekten? Shut off. Tamam tamam, o sahne gelmeyecek, tamam. Tamam, o sahne gelmeyecek kanka. Kanka bir dakika. Mikrofonu kapattım aga. Mikrofon özelliğini kapatayım mı? Dur. Dur bir dakika. Abi ben bir SC alayım. Öbür ekrana bir gideyim kanka. Gidemiyorum. Öbür ekrana gidemiyorum. Kayıt esnasındayken mi gidemiyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Oğlum şu an stüdyo modundayım. Abi bak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bak o kadar bilgisayardan video çekiyorum oğlum. Bak o kadar bak. Mikrofonumu da aldım. Kameramı da aldım. Bak oğlum sizin için her şeyi yaptım. Bak yaptım. Bari bir abone olup like atın be. Lan 100 aboneye çok az kaldı lan. Lan bir abone olun. Bak Level Up. Sağ olasın kanka. Level Up şu an beni izliyorsan. Level Up bak şimdi göstereyim. Bak Level Up kanalımıza abone olmuş kanka. Emir Metin. Emir. Bak göstereyim. Bak kanalımızda şu an 98 abone var. Level Up abone olmuş tamam. Fucking man off. Ya bir şeye bakacağım oğlum. Dakika. Dur araştıracağımı gösteremeyeceğim. Dur. Benim bir bakmam için lazım. Bak. Ben bakınca sonra of hak. 10 numara. Bok gibi işte. O bok gibi şeyler. Yani niye insanlara böyle şeyler çekiyorsunuz ki? Shut the bok. Shut the bok mu olur böyle? Bak abi. Kanalın adı Fatih Selim Aga. Aga. Şu an abi çok kötü şeyler görüyorum şu an bu kanal hakkında. Yok oğlum bu kanal hakkında çok bak bunun içinde çok kötü haklar. Oğlum bütün hepsinde şey lan. Oğlum, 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 oğlum. Neyse koy şunu şarja. Oğlum ben niye hızlı gidemiyorum? Ha. Meğersem özelliği yokmuş. Kaç dakika lan oldu? Uf. 15 olmuş oğlum, 15 dakika. Video açalım. 15 dakika olmuş. 15. Abi şu an OBS Studio'dan çekiyorum. Niye? Niye sordun? Ben seni sorman için mi yazdım bu videoyu? Ben Bak duyarım kulağını da çekerim. Sakızını da yolarım. Saçını da yolarım. Aga bas bas. Aga aga. Burada bir sürü ev var. Oğlum bir tane ev kiralı. Ben neyle açacaktım lan kapıları? Tamam açmayı öğrendim. Bir dakika bir şey getiriyorum. Dur lan bir şeye bastım. Bir dakika bekle. Böyle bir mouse aga. Ama yine de benim oynadığım bir mouse var. Abi görüş mesafesini arttır. Arttır. Oh, feno. Meno. Kanka dur. Dur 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 dur. Burada bir sıkıntı bak. Chat. Chat olay var chat. Chat olay var. Chat. Chat. Gelin lan buraya. Da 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 da. The spin, the spin. Oğlum, İrem Hoca ile matematik dersi çekeceğim. Oyundan çık. İrem Hoca ile matematik dersi lazım bize. Abi. İrem Hoca ile matematik dersini de indiriyorum. İndiriyorum. Bu kadar basit. Ben yaz YouTube. Abi bugün kaç Aralık? Abi 4 Aralık Perşembe. Yani 7 gün fazla kalmış oyunun inmesine. Ya salı günü ben oyunu yapacağım aga. OBS öbür bilgisayardan yapıyorum. Şu laptop var ya. Öbür hani vardı ya bir tane Unity. Ondan yapıyorum kanka. Bak DS'ye ver göster tamam mı? DS yine de beni dinlemeden bana yaptırıyor. Kendisi yapmış gibi gösteriyor kanka. Yayın açmış lan adam. Yayın açmış. Yeni.
Aa, dur linke tıklayıp hemen indireyim. Link. Abi link 2'den indireceğiz. Seni bir kapat. Yumurta kafa niye var oğlum? Yumurta kafa mı? Aha, WinRAR'dan açacağız. Dosya şu an iniyor. RAR bu. WinRAR. WinRAR. Aga dosyayı açıyorum. İyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Abi oyun şu an buraya geldi lan. Ana ekrana geldi. Dur. Alalım dosyayı. Kapat. Abi siteyi kapattım. WinRAR erişi. Bak abi klasörü at. Attım. Bak şu an burada klasör. Bak abi klasör burada. Tamam mı? Oyuna giriyorum. Başladı. Başladı. Oyun başladı. Oyun başladı. Oyun başladı, bekle. Ben şu ekranı tam ekran yapamıyor muyum? Ben şu oyunu...
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Yok olmuyor. Olmuyor. Aşağıda böyle kaldı ama.
Aa, merhaba çocuk.
Ya bir şey olmaz oğlum ya.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Hoş buldum bacı. Abi başlıyoruz.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım.
Güncelleme gelmiş. Bak güncellemeyle indiririm.
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin.
Bu sefer oyunu indiririm.
Soru 1. 3 eksi 8 kaç yapar?
Ne diyorum oğlum ben? Ya 7, 6, 5 yapar gerizekalı hocam. Shut up. Yandık. Yandık, yandık, yandık. Abi duyuyor musunuz fırlama sesini? Çek, çek, çek. Ya 5, 6, 7. Bak bu da doğru değilse 7. 7. Abi, abi yandık. Bu bir tak. Ne diyorum oğlum ben? Un kaç? Hayır Feriha. Thank you.
4.
Harika.
Tamam, sağ ol.
Bunu sonra tekrar yapacağız.
Gel lan buraya. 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 9, 10, 11. Ya 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kutup ayısı seni. Puh! Kutup ayısı lan. Sakın. Sakın. Sakın fake yapma.
1, 2,
3, 4.
Harika.
Tamam hadi git.
Bunu sonra tekrar yapacağız.
Oğlum yürü lan. Tamam hadi hadi hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Abi kaç.
Seni gördüm. Beş kere
Lan az önce yapmadık mı? Fake you.
1, 2, 3, 4.
Lan kaç.
Harika.
Lan lan.
Bunu sonra tekrar yapacağız.
Ya oğlum böyle oyun mu olur? Ben çıkıyorum oyundan. Evet. Aga bugünkü oyunumuzda oynadık. Falan filan fistan. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.